Başladık.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir kek yapacağız. Ama bu kek olağanüstü bir kek olacak. Mask yanımızda. Tabii ki Elis zaten biliyorsunuz. Mask'ı da zaten videolardan görmüşsünüzdür. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar, Elis, yumurtayı alalım. Mask sizde.
Yumurtayı ellere alalım.
Dur, yumurtayı al. Şimdi yumurtayı kırmayı biliyor musunuz? Hemen yumurtayı kırarak başlayacağız. Bakın bana. Bana bakın. Şu bir elini de tutacak. Tut bir elinle. Bir eline tut. Ben yumurtamı kırdım. Seninkini de kıralım. Ver hemen Elis'ciğim. Hemen bak bak.
Vay canına.
Hayır. Şimdi sonra ne yapıyoruz? Şekeri alıyorsun. Şekeri dök. Şekerler arkadaşlar. Masayı kaydırmayın lan. Evet, birleşik. Dök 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 hızlı. Kabuk varsa içinden kabuklarını alın bak. Ona göre. Şimdi çırpacağız. Tamam tamam, senin yok. Çok yaslanma Elis. Çok yaslanmadan hemen başla. Çırpın. Doğru ilerliyor muyuz?
Evet, süpersiniz.
Çırp çırp çırp.
Elis hızlı çırp haydi. Canlılık.
Bakalım ilk önce kim bitirecek? Olayımız da biraz da bu. Hızlı olan kazanır. Çırpıyoruz, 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 çırp, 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 çırp,
Ertaş hızlı çırp.
Çırp, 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 çırp. Çırpın. Hadi. Şimdi nasıl ilerliyoruz sonra? Ne atalım? Dışarı.
Sütlerimizi atıyoruz.
Süt. Süt. Çok yaslanma.
Sütlerimizi atıyoruz.
Süt. Ha, sütünü dök.
Sütlerimizi döküyoruz.
Dök, dök.
Haydi arkadaşlar. Haydi.
Dök, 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 dök. Evet. Karıştırıyoruz biraz daha.
Karıştır, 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 karıştır. Şimdi sıvı yağlarını atıyoruz.
Sıvı yağlar mı?
Evet.
Yağ at Elis.
Yağlarımızı atıyoruz.
Dökmeden yaslanma çok masaya. Evet. Yağları döktük. Dök, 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 dök. En son şu unlara da geleceğiz zaten. Tamam mı? Ondan sonra unlara geleceğiz. Elis orada ne var bak? Havaya bak, havaya bak. Ah, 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 ne oldu? Yok bir şey yok.
Oley, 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 oley.
Haydi, devam ettir, devam ettir. Çırp, çırp, bir şey yok. Çırp.
Haydi bakalım Elis çırp. Çırp Elis.
Çırp, çırp. Birinci olacağız, çırp. Çırp, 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 çırp. Senin şey mi oldu? Buraya tamam, ha, aldık, tamam.
Aldık, tamam.
Tamam.
Haydi bakalım çırp çırp. En güzel kek kimin olacak acaba?
Şimdi unları atıyoruz değil mi?
Bunları atıyoruz.
Al Elis ununu.
Haydi bakalım.
Elinle de dökebilirsin. İstediğin gibi tabağına da dökebilirsin.
Vay canına Elis süper gidiyorsun.
Yok yok. Hadi.
Haydi bakalım.
Karıştır.
Karıştır karıştır karıştır.
Tabakları alın lan.
<laughs> Karıştır karıştır karıştır.
Allah Allah. Bunu bitirmemiz lazım.
Haydi bakalım.
Hızlı bir şekilde biz bitireceğiz. Biraz yanaşarak oynamamız lazım. Bu işte hızlı olacağız. Kabartma tozunu ne zaman döküyoruz acaba?
Kabartma tozunu dökün.
Şimdi Elis şunu al, açayım ben.
Aç bakalım onu.
Dökelim o zaman.
Ha?
Bunu dökelim.
Bunu da dökeceğiz artık. Dur.
Haydi haydi.
Haydi bakalım. Ya şu işleri bir çözebilirsek. Ben hayatımda ilk defa yapıyorum bu kek işini.
Elis çok fazla yapıyor. Elis en güzel keki Elis yapıyor.
Elis sen yaptın mı daha önce kek?
Vay. Hadi bakalım.
Masaya yaslanmadan yap. En son ne yapıyoruz? Kalıba da dökecekmişiz.
Evet.
Hı.
Karıştır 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 karıştır. Vay canına. Süper gidiyorsunuz.
Evet, şov yap yap.
<laughs>
Hadi.
Maskeli yine şov peşinde. Maskeli çıldırdı arkadaşlar.
Allah Allah, bir şeyler bir şeyler deniyorsunuz ama.
Elis karıştır karıştır.
Elis karıştır bakayım.
Tadına bak. Tadına bak bakalım kekine.
Dur bakalım. Şu hızlı hızlı bir karıştıralım.
Karıştır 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 karıştır. Oh my god.
Yala bir. Nasıl? İyi mi? Yala bakalım oğlum.
<laughs> Maskeli tadı güzel mi?
İyi mi? Ha, hadi.
Çok güzel dedi. Çok beğendi.
Karıştır Elis, bardakları ittirelim düşmesin.
Karıştır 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 karıştır.
Ha.
Vay canına.
Buna ekstra bir şeyler daha ilave etsek mi çikolata gibi içine?
Çok iyi gidiyor. Evet.
Evet, hızlı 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 hızlı. Şimdi karıştırdık mı ya? Ne oldu? Tersine düşmedi.
Yakalayın bakalım çikolatayı.
At.
Vay.
Hoppala. Bunlar da geldi. Al içinden içine at biraz. Yavaş. Oğlum yavaş. Bu kadar at. Sen de at. Maskeli her zamanki gibi ya. Her zamanki gibi esrarengiz bir şey deniyor. Haydi evet. At ağzına. At ağzına bir tane de. Oh. Tamam. Karıştırın. Karıştırın, karıştırın, karıştırın.
Haydi bakalım. Birazcık daha şekerleme.
Karıştırın. Ops, gönder gelsin.
At bakalım.
Evet.
Maskeli yakala.
Maskeli yakaladı.
Yakala maskeli. Woo! Bir daha yakalayın. Bakalım kim yakalayacak. Elis yakala. Elis yakala.
Maske
Bunlar da ne böyle? <laughs> Maskeli yakala.
Tamam. Elis yeme yavrum. At.
Wow. Havalarda uçuyor. Şekerler havada uçuyor.
Oğlum yavaş ya. Nasıl tutacağız hepsini? Eyvah! Allah!
Bunlar da ne böyle? Alın bakalım.
Al şimdi bunları da attık.
Ben
Heh.
bir istiyorum.
Al. Al. Karıştır Elis. İçine de at.
İçine biraz da puding mi atsak acaba? Pudingli kek.
Deneyelim o zaman birazdan.
1, 2, 3.
Evet, pudingimizi de açıyoruz arkadaşlar.
Vay canına. Bunlar da ne böyle? Ertaş ne yapıyorsun?
Puding. Puding böyle ne bileyim böyle yapılmıyor mu?
Hayır öyle yapılmıyor.
Hayır hayır.
Bırak Elis döksün, bırak. Elis biliyor, bırak.
Karıştır Elis. Karıştır babacığım.
Elis karıştır hemen. Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştırın, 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 karıştırın. Oo.
Vay canına, mükemmel bir kek oluyor.
Hızlı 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 hızlı.
Hızlı hızlı karıştır Elis, haydi.
Vaktimiz kısıtlı. Bunu hemen yapmamız lazım. Akşam misafirler var. Diğer maskeler gelecek.
Çok iyi gidiyorsun Elis. Haydi bakalım.
At onu da içine. Tamam. Evet. Şimdi bak bakalım bir tadına Elis. Ay. Ay. Tadına bak tadına.
Oha, çok güzel.
Sileriz. Tadı nasıl olmuş bir bak. Sen bak bakayım bir.
Maskeli sen bak. Maskeli haydi.
Güzel mi? Evet. Beğendiysen bir dans et de anlayalım ya.
Maskeli çok iyi gidiyorsun.
Bir dans et de anlayalım. Beğendin mi?
Çok beğenmiş arkadaşlar.
Ha iyi. Okey. Okey. Tamam. <laughs> Hadi.
Böyle bir kek görülmedi daha önce.
İnanılmaz. İnanılmaz bir kek.
İnanılmaz gidiyorsunuz.
Bak bak yavrum bak bak.
Vay canına.
Bak bak bak.
Vay canına. <laughs>
Harika bir kek.
Vay canına. Süpersin. İlk önce kimin keki bitecek acaba? Hadi bakalım.
Oy, oraya ne düşmüş ya? Evet. Yiyor musun aynı zamanda Elis? Ha? He? Alisa, birazcık tadına bir bak bakalım. Belki sevdiği zaman oynuyor bir şeyi severse. Yoksa?
Gerçekten mi? Vay canına.
Yani oynar yani genelde ne adamsın ya. Maske güzel kek var. Haydi.
Haydi bakalım. Şimdi dans. Hep beraber. <gasps> Ne yaptın Ertaş maskeliye?
<laughs>
Ertaş ne yapıyorsun maskeliye?
Hak etti o, hak etti. Bu maskenin dili yok. Dili yok. Elis maskenin. Senin var mı dilin? Göster bakayım. He varmış, tamam be.
Vay canına.
Elis'in dili var. Vay canınası falan yok. Şimdi. Evet. Arkadaşlar. Buna keklerimizi dökeceğiz.
Vay canına. En güzel keki kim yaptı? En güzel keki Elis mi yaptı?
Kekleri.
Maskeli mi yoksa Ertaş mı?
Dök dök dök. Dök dök dök. Dök. Dök onları.
Aa, ne yaptın? Ertaş ne yaptın? Ne yaptın maskeliye?
Tamam.
Maskeli kafamdan kek döktü. İnanamıyorum.
Arkandan bakayım bir göster. Dön arkaya.
İnanamıyorum. Ne yaptın? Ne yaptın maskeliye?
Haydi. Şimdi kekimiz hazır. Bu keki ne yapacağız?
Çok güzel oldu.
Fırına. Bu keki şimdi fırınlayacağız.
Fırına mı?
Fırından çıktıktan sonraki son halini bir bakarız. Beğenir miyiz, beğenmez miyiz bilmiyorum ama muazzam olduğunu ben düşünmekteyim. Evet arkadaşlar. Fırından sonra tekrar bir görüşme sağlayalım. Tekrar bir size de gösterelim, paylaşalım. Videoya abone olup beğenmeyi unutmayalım. Like'larınızı bekliyoruz. Hoşçakalın şimdilik.
Alkış.
Bravo, tebrikler.